Ben de sana soru sorardım ya. Gerçekten basın toplantısı.
Evet, Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray derler ya, benim gerçekten ciddiyim. Influencerlar sultanı Danla Bilic diyorum. İyi akşamlar, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Şıkır şıkır.
Nasıl hazırlandınız bu geceye?
Böyle hazırlanmamı söylediler. Parlamamı söylediler. Işıldamamı söylediler. Ee, markaya da çalışmaya başladım. O yüzden hakkını vereyim dedim.
Hayırlı olsun. Hı hı.
İyi miyim?
İyi, harikasınız. Ağır mı peki?
Yo, hiç değil.
Beyaz şey, ayna taşları.
Evet ama ağır değil. Ben de korktum da be.
Hı hı.
İyi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Gördüğün gibi çalışıyoruz. Muhabir Online devam.
Kolay gelsin.
Neler yapıyorsun? Biraz bize bahseder misin?
Ee, bu arada hiçbir şey yapmıyorum ya. Tatile bir yaz başı gittim geldim.
Hı hı.
Gülme orada. <laughs> Onun dışında Ağustos'a gideceğim. Bir on on beş gün. Ama ne zaman hiçbir fikrim yok.
Yurt dışı tatili mi olacak?
Sıfır.
Yurt içi, yurt dışı.
Yurt dışı olur herhalde ama yurt içi de olur. Bodrum'a da giderim bir ara.
Çok gezen biri olduğunuz için siz fiyatlardan da fiyatları görmüşsünüzdür. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, çok çok fazla. Bu konularda Can çok iyi konuşuyor ama fazla ya. Kimse de uygun diyemez yani. Fazla ama işte göz olan gidiyor. Ne sor, ne sorduracaksın orada?
Doğan Alemdar'ı sordu.
Sordurma. Hiç marka için geldim ben. Hiç sor.
İlişki
Hiç sor. Söz sonra konuşacağım sana.
<laughs> her zaman ama hiç konuşmuyoruz.
Hep biliyorsun. Ama burada şimdi ayıp olmasın. Evet. Teşekkür ederim.
Peki o zaman size çok teşekkür ederiz. Bir görüntü alalım Danla Hanım.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Tamam. Ay çok gerildim.